Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, bir önceki videomda çıkartmış olduğum kalıbımızın üzerinde erkek yaka çalışması yapacağız arkadaşlar. Evet, erkek yaka çalışması için bize arka yaka, arka ense açıklığımız gerekiyor arkadaşlar. Bu da on santim. Eğimli bir şekilde ölçtüğümüz zaman bizim on santim ve öncelikle yakamızın nereden başlamasını istiyor isek açıklığının, yaka açıklığımızın nereden başlamasını istiyorsak oradan bir ölçü alacağız. Ee, ben klasik olarak şöyle kalça, pardon bel ve göğüs arasında bir şey istiyorum. Ve bunun içinde şöyle yirmi iki santim, yakadan aşağıya yirmi iki santim işaretimi alıyorum. Ve buradan kapama payımı, üst üste binme payımı iki de olabilir, üç de olabilir. Ben şu şekilde üç santimden üç santimden çiziyorum. üç santim kapama payını, üst üste binme payını çiziyorum. Ve burayı şöyle kapatıyorum üç santimden. Omuzdan dışarıya omuz çizgisini devam ederek iki santim dışarıya çıkıyorum. Şöyle iki santim dışarıya çıkma yapıyorum. üç santim, iki santim ve e, kapama payımın ucuyla bu yakadan çıktığım iki santimin ucunu şöyle birleştiriyorum ve bu çizgimiz röver hattımız oluyor arkadaşlar. Yani yakamızın döneceği yer. Burası röver hattı. Röver hattı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ve omuz ucundan, yani yakadan dışarıya çıktığımız yerden aşağıya on beş santim inebiliriz, on sekiz santim inebiliriz ve ben şöyle on sekiz santimden işaretini alıyorum. Ve buradan sonrası çok önemli arkadaşlar. Bu işaret aldığımız yere gövder cetvelimizi şöyle denk getiriyoruz. Bakın röver hattına denk getirerek sekiz santim çiziyorum ve dik açı yapıyoruz. Çok önemli bu. Şu şekilde sekiz santim. Hatta içeriye doğru da uzatabiliriz. sekiz santim yakamızın düştüğü zaman nereye geldiğini gösteriyor burası. Evet, şimdi Yaka ucumuzu şu şekilde alt yakamızı oluşturduk ve şu şekilde düz de çizebiliriz, kavisli de çizebiliriz. Ben e, hafif kavisli bir şekilde şöyle yakamı çiziyorum. Evet, yakamızı oluşturduk. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan yukarıya beş santim bir çıkma yapıyorum. Şöyle beş santim çıkıyorum. iki santim de içeriye giriyorum. iki santim de içeriye şöyle işaretliyorum ve burayı çiziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, yakamızdan dışarıya iki santim çıkmıştık. Çıkmadan bu önceki yaka işaretinden içeriye bir santim işaretini alıyorum. Ve bu iki santim içeriye girdiğim yerle burayı şöyle birleştiriyorum. Kurşun kalemle birleştiriyorum. Ve burayı hafif bir kavis yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle hafif bir kavisle burayı birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ve şu yakanın ucuyla burayı bu şekilde şöyle düz bir şekilde birleştiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yakamız ilerliyor arkadaşlar. Evet, şuradan yakamızın ucundan içeriye ise şöyle bir beş santim işaret alıyorum. Ve şuradan da şöyle bir dört santim işaret alıyorum. Evet arkadaşlar.
Ve bu yaka ucumuzla aldığım şu dört santimle şurayı şöyle birleştiriyorum. Şuradan birleştiriyorum. beş santim, beş santim olarak eşit olarak birleştiriyorum. Evet, beş santimim ise şuraya geliyor. Şurası. Şimdi arka yaka ölçüsü olan on santimimi buradan bu çizginin devamında şu şekilde dik açı yaparak birleştiriyorum. Arka ensemi şöyle birleştiriyorum. Ve buralarda dik açı çok önemli arkadaşlar. Şimdi bu çizginin üzerine burası ense, arka yakamız. Cetvelimi dik açı yaparak buraya tekrar yerleştiriyorum ve buranın ölçüsü de size kalmış, yakanın kalınlığı. Ben burayı da şöyle on santim çiziyorum. Dik açı yaparak. Burası on santim. Ve bir miktar buradan şu şekilde tekrar bu çizgiye dik açı yaparak bir miktar uzatıyorum. Ve erkek yaka kalıbımız çıktı arkadaşlar. Şimdi şurayla eğimli bir şekilde burayı birleştiriyorum. Bakın. Evet. Bunu böyle içe doğru eğimli de yapabilirsiniz. Şu şekilde de çizebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Burası arka ortası. Kumaş katı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu bedenimiz şu şekilde. Şöyle bedenimiz. Burası da şu şekilde yakamız. Şimdi kopyasını alacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bakayım nasıl gözüktüğüne. Cetvelimizi düşürdük. Evet, gayet güzel gözüküyor. Şimdi perşemen kağıdımı bu şekilde katlıyorum ve arka ortası kumaş katına yerleştiriyorum. Ve yaka kalıbımın kopyasını alıyorum arkadaşlar. Bakın. Burası yaka kalıbımız.
Kalıbımız dikiş paysız. Dikiş paylarını sonradan vereceğiz. Evet, bakın şurası çıt olacak burada. Dikerken yakaya birleşeceği yer. Burası üst yaka. Burası arka ortası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle hemen çiziyorum. Ve kalıbımı kesiyorum. Bu yaka kalıbımız. Evet arkadaşlar, bu erkek yaka kalıbımız gördüğünüz gibi. Burası yakanın üst kısmı, burası alt kısmı. Pardon, bakalım bir şöyle karıştırmayalım. Evet, yakamızın üst kısmı, burası ise alt kısmı. Bura çıtı. Şimdi klapamızı çizeceğiz arkadaşlar. Klapamızı şu şekilde bir santim içeri girmiştik ya arkadaşlar. Bir santim dışarıdan şöyle tutuyorum, bir e, altı santimden çiziyorum. Buradan da alt etek ucundan da şu şekilde bir şöyle sekiz on santim giriyorum. Burayı düz bir şekilde çiziyorum. Şöyle göğüse kadar düz çiziyorum. Göğüsten sonra ise eğimli çiziyorum. Çünkü e, düz çizersek tasma yapacaktır. Göğüs olduğu için şu şekilde klapamızı çiziyoruz. Şöyle klapamızı çizdik arkadaşlar. Evet, klapamızın da kopyasını alalım. Hemen bir kağıt bulalım.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen klapamızın da bakın nereden alacağımıza, şuradan şöyle. Burası ortak çizgimiz, klapamız. Şöyle alıyorum. Kapama payımızı alıyoruz tabii ki. Şöyle biraz acele ediyorum, videomuz uzun sürmesin diye. Şuradan. Evet. Buraya çıtımızı alıyoruz mutlaka. Şimdi hemen klapamı da kesiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu klapamız, bu da yakamız. Bu yakamız şu şekilde buraya dikilecek. Şöyle buraya dikilecek arkadaşlar. Bakın bu klapamız, bu da yakamız şu şekilde buraya dikilecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.